Şimdi evet, bizi şoke eden bir haberle başlıyoruz. Ata Demirer, Özge Borak boşandı. Maalesef. Ata Demirer ve Özge Borak'ın iki buçuk yıllık, iki buçuk yıllık evliliği dün resmen sona erdi efendim. Çift şiddetli geçimsizlik gerekçesiyle tek celsede boşandı. Hiç uzatmayacağım, okudum haberi zaten. Şimdi e, onlar iki buçuk yıl boyunca evlilerdi, gayet de güzeldi her şey. Şiddetli geçimsizlik aslında biliyorsunuz hani bir şekilde mahkemeye sunmanız gereken gerekçelerden bir tanesi. Anladığım kadarıyla şiddet middet yok. Gayet güzel bir şekilde anlaşarak boşanmışlar. Maddi, manevi her türlü anlaşmayı aralarında yapmışlar. Kimse hiç kimseden hiçbir şey istemiyor. Tek celsede boşanmışlar arkadaşlar. Hikaye bu. Ne diyorsunuz?
Çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm ve tuhaf bir şekilde şöyle bir hissiyata kapıldım sabahleyin haberi okuduğumda.
Hayat yalan. Nasıl olacak?
Ya e, biz e, bana bir film teklifi geldi. Bizim e, sabah programına başladığım haftalarda e, Özge Borak'la e, ve Engin Hepileri ile beraber başrolü oynamam için çok güzel e, bir e, film projesiydi.
Bana niye gelmedi? Süper.
Daha önce çalıştığım Takvan'ın yönetmeni Özer Kızıltan çekiyor. Onlar şimdi başladılar. Ben maalesef programdan dolayı zamanlamamı ayarlayamayacağım için başlayamadım. Bugün ilk hissiyatım şu oldu. Ben Özge ile e, sette olacaktım. Ve ben onu dinleyecektim ve ben onu, onu belki ikna edebilirdim gibi garip bir şeye e, kapıldım.
Kapıldım.
Kapıldın.
E, çok üzüldüm ve tüylerim diken diken oldu. Çünkü geçen haftalarda hatırlıyorsanız konuşmuştuk. Yani ne kadar birbirlerine yakışan, ne kadar naif, güzel bir çift onlar. Böyle, böyle e, üzü, üzüntü duyduğum olaylarda ve hemen kendimi, <laughs> kendimi suçlarım. Buradan bile kendimi suçladım.
Ki kendini suçlama tabii. O
Yok.
Zaten şu sıralar duygusal bir <laughs> süreçteyim.
hani biraz dönem
Bu haberi
Bir, bir komplo,
işte.
görünce iyice yıkıldım, iyice yıkıldım.
bir komplo teorisi var. Onu da ekleyebilir miyim? Ondan sonra size bırakacağım zaten.
Ekle bakalım. Neymiş olay?
Komplo teorisi şu. Hatırlarsanız biz de masaya almıştık bu haberi yanılmıyorsam. Kısa bir süre önce Özge Borak'ın Twitter hesabından Ata Demirer gibi bir herifle birlikte olduğumdan dolayı utanıyorum. Serra Yılmaz ile beni aldatıyor, boşanma kararı aldık diye bir tweet atıldı. Hemen arkasından Serra Hanım ve Ata Demirer, Özge Borak'ın e, klasiktir biliyorsunuz, e, Twitter hesabının hacklendiğini hemen beyan ettiler. Bu bir komplo teorisi arkadaşlar.
Evet. Ama hacklendiği doğru.
Ha, sadece komplo teorisi.
Hacklendiğiyle ilgili başka programlarda falan da gördüm. Zaten o kız e, Özge Borak, hepimizin onunla ilgili bir algısı var. Ben o kızı mesela bir kadın olarak, bu ülkenin kadını olarak çok kıymetli bulurum. Duruşunu filan, ben onu bir müzikalde de seyrettim. Olağanüstü de bir sesi var ve vücut dili var ve çok iyi bir oyuncu. Ee, onun böyle bir herif falan diye böyle bir tweet atması imkansız bir şey.
Mümkün değil.
Yani ben onun elim gözümle görsem attığını, benim onu bünyem reddeder yani, mümkün yok.
Bir done daha vereyim. Özge Borak bir açıklama yaptı. Ben bir daha Eyvah Eyvah serilerinde oynamayacağım diye.
O, o bize bir şeyi e, zannetmiyorum.
Peki.
Yani bir boşanma olacağının işaret ettiğini sanmıyorum. İkisini ben çok yakıştırıyordum birbirine.
Serra Yılmaz, bil, bildiğimiz Serra Yılmaz değil mi?
Evet.
Bu Serra Yılmaz.
İşte güya kafa buluyor birisi, hackleyen birisi, terbiyesiz birisi e, ve e, öyle bir kadın koyuyor ki ve kullandığı kelimeler falan.
Ferzan Özpetek.
Ben hatta başka tweetleri de gördüm, alt alta bir utanmazlık var, çok ayıp bir şey. Bu hackerlar ne kadar e, annelerinin utanacağı çocuklar olmuşlar.
Tabii geçliyor.
Anneleri utanacak o çocuklardan. Başka insanlara hem zarar veriyorlar hem üzüyorlar. İkisi çok güzel insanlardı. Birbirlerine çok yakışıyorlardı. Ben onların arasında kendi hissettiğimi söyleyeyim. Şiddetli geçimsizlik olduğunu sanmam. Ee, ve sanmadığım şeylerde de pek genelde de yanılmam. Bak hissettiğimi söyleyeyim. Hani bir anlık bir öfke olur ya, o zaman ben de boşanırım. E boşan o zaman. Bir anlık öfkeyle karar verilmiş bir şey olabilir.
Bugün ama
Yani bir süreç olup kavga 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 hadi boşanalım değil gibi geliyor bana.
peki ben bugün e, biraz bununla ilgili bakarken internette şöyle bir haber de gördüm Funda.
Çok üzüldüm.
E, Ata Demirer şey yapmış. Geçen yaz yalnız başına Bozcaada'da tatil yaparken arkadaşlarına kendimi çok yalnız hissediyorum diye bir e, açıklamada bulunmuş. Yani çok e, aklı başında olgun ve e, şey kariyerli insanlar. Onlar böyle bir anda e, esip de böyle karar verecek insanlar değil. Ama ben de asla e, o Serra Yılmaz olayına falan asla inanmıyorum. Ama çok yazık ki şimdi o insanların isimleri böyle bir e, şeyle anılıyor. Maalesef e, şanssızlık mı diyeyim o, ama işte hacklenmesi daha şunun şurasında iki üç hafta öncesiydi.
O Serra Yılmaz konusu yok ama hiç. O bir şaka. Hacklenmiş.
Doğru.
Aynen öyle.
Ondan sonra bugün bütün haberlerde, bugün bütün sosyal medyadaki çıkan haberlerde hep o iki haberi birbirine bağlamışlar.
Doğru.
Biraz üzücü ve yazık oldu. Onlara yine hiçbir şey olmaz. Ata Demirer aslan gibi filmlerini yapmaya devam eder. Özge Borak tiyatroda, sinemada rollerini oynamaya devam eder. Ee, onlara bir şey olmaz ama şu dönemde biraz canlarının acıdığını hissediyorum.
Bazen böyle bir çifte baktığında ne kadar tatlılar, bunlar nasıl anlaşamıyorlar diye düşünürsün ya. Ama e, Ata Demirer gibi e, hem müzik yapan, hem e, komedyen, hem filmler çeken naif bir adam zaten bence ömür boyu kendi iç yolculuğu vardır ve yalnızdır. Yani ona yanında kim olursa olsun kendini yalnız hisseden adamlardan bir tanesidir. Hani bunda e, karısının E, E, payını ne kadar aramak lazım senin söylediğini de düşündürdü. Bazen hiç ummadığın insanlar da öyle yapıyor biliyor musun? Bu böyle devam ederse giderim diyorsun. Adam da bir bakıyorsun ki şey gibi e git diyor, bana demişlerdi. Ben mesela kös kös baka kalmıştım. E git diyor. O zaman e, o zaman da gidiyorsun işte.
Yani.